yedi yazdı. Oha, yedi yazdı. Harika. Evet. Poco, Frank, Rosa, Ems, B.
Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Dış seslendirme yapıyorum. İnşallah alırız. Evet, şuradan birkaç tane vurayım. Ultimi kasarsam çok güzel olacak. Evet, vuruyorum. Ana, kastım, tamam. Birkaç tane daha tak tak. Hadi, çok güzel. Harika. otuz altıya düştü. Biraz daha vurayım. Harika, yirmi yedi. Ve o da bayağı vurur inşallah. Bakayım, on beşe kadar düştü. on bir, dörde kadar düşürdüm. Harika. Evet, yüz sıfır yaparsak iyi olacak. yüz dört, harika gidiyoruz şu ana kadar. Bombadan hemen kaçalım. İnternette bir sıkıntı var. Herkesin olduğu gibi. Vuralım şöyle ve yüz sıfır, harika bir maç. Güzel. Şimdi sizinle beraber kutu açalım. Şu bakalım kutudan ne çıkacak.
yedi yazdı. Oha, yedi yazdı. Harika. Evet. Poco, Frank, Rosa, Ems, B, yıldız gücü, ay, aksesuar. Yine aksesuar.